Revizyon için çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Hemen hemen Ankara ayağı bitmek üzere. Buradan verileri veriyoruz. Orada çalışılıyor. Revizyon için dedikodular çıkıyor, palavralar çıkıyor. Bundan fırsat olarak yararlanmaya kalkanlar çıkıyor. Dışarıda havuzlar kuruluyor. İşte bana avanta ver de ben yapayım. Herkes havasını alır vallahi. Çok kararlıyız. Bu işler bizden geçer Allah'ın izniyle. Ben tamamen el koymuş vaziyetteyim. Özgür Bey, Oğuz Bey el koyduk. Bizim bilgimiz olmadan hiçbir şey geçmez. Yani hiç kimse böyle bir takım hayallere falan filan kapılmasın. Çok şeffaf bir revizyon yapacağız. Zaten kapsamlı bir revizyon yapıyoruz. İmarı genişletmiyoruz. Yani imar olanların vatandaşlar bir an evvel evlerini yapabilsin, müteahhitler pürüzlerini ortadan kaldırsın diye ne kat yüksekliği veriyoruz. Hiçbir kat yüksekliği falan filan yok. Ne de parsel büyüklüğü bakımından bir büyütme falan filan yapmıyoruz. Mevcuttaki pürüzleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Piyasada palavra atanlar, bilmem ne, avant almaya çalışanlar, bir sürü insanlar hareket halinde olduğunu çok yakından takip ediyoruz ama hiç kimse böyle bir şeye niyetlenmesin. Çok şeffaf bir revizyon yapacağız. Öncelikle elimizdeki kontroller bittikten sonra meclis üyeleriyle, diğer CHP dışındaki diğer meclis üyeleriyle birlikte de hep beraber toplantı yapıp tek tek izah edeceğiz. Onlarda da bu işi bilen arkadaşlar var. İtirazları olduğu noktalar bizim plancılarımızla birlikte haklıysa itirazlarından biz de insanız, atlamış olabiliriz, değiştireceğiz. İlave etmek istedikleri bir şey varsa, akılcıysa buna ilave edeceğiz. Daha sonra Mimarlar Odası'yla bir toplantı yapacağız. Onlara da yaptıklarımızı sunacağız. Dolayısıyla hiçbir şüphe kalmayacak şekilde Allah'ın izniyle revizyonu yapacağız. Son noktada geldik revizyonda. Buradaki veriler, yani dilekçeler, talepler, isteklerin hepsini aldık ve bunlar Ankara'da revize ediliyor, halihazırlara işleniyor. Ondan sonra da hep beraber buraya gelip tekrar kontrolleri yapıp açılacağız. Meclis üyelerine, İmar Komisyonu zaten inceleyecek, bizim aramızda olacak. O bakımdan da herhangi bir sıkıntı olmadığını izah edeyim, izah etmiş olayım, bilgilendirmiş olayım sizleri.